Hazreti Mehdi aleyhisselamın isim ve sıfatları. Ahir zamanın mübarek zatı Hazreti Mehdi aleyhisselamın güzel ahlakını ve üstün özelliklerini ifade eden vasıfları muteber kaynaklarda kapsamlı olarak anlatılmaktadır. İçinde yaşadığımız bu dönemde İttihad-ı İslam'a ve İslam ahlakının hakimiyetine vesile olacak Hazreti Mehdi aleyhisselamın vasıflarından bazıları şunlardır. El-Mehdi, hidayet olunmuş, hidayete ermiş. El-Hadi, hidayete sevk eden, doğru yola ulaştıran. El-Kaim, hak için kıyam eden, ayakta duran. El-Hüccet, reddi mümkün olmayan kesin delil. El-Muntazar, herkes tarafından beklenen. Mehdi-i Muntazar, beklenen Mehdi. İmam-ı Muntazar, beklenen imam, manevi lider. Halef-i Salih, Allah evliyalarının liyakatli halifesi, manevi lideri. Mansur, Allah tarafından yardım edilen. Sahibil emr, ilahi adaleti uygulamakla sorumlu olan. Sahibül zaman, zamanın sahibi. Veli-i asr, asrın velisi, zamanın tek manevi hakimi, zamanın tek rehberi. Mehdi-i Mev'ud, vaat edilmiş Mehdi. İmam-ı Asr, asrın imamı, manevi lideri. Sahibü'd-Dar, yurdun sahibi, manevi sahibi. Bakiyetullah, Allah'ın yeryüzünde geriye kalan tek hücceti ve son ilahi manevi lideri. Kaim-i Ali Muhammed aleyhisselam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen, kıyam edecek olan Mehdi. El-Hatim, hatmeden, sona erdiren. Nahiyetül Mukaddese, kutlanmış yön, en yüce ve kutsi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Mehdi aleyhisselama hitapları. Sahabe Mehdi aleyhisselamı çok seviyor ve merak ediyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme onun hakkında sorular soruyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onlara Mehdi aleyhisselamı çok detaylı anlatıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mehdi aleyhisselama hitapları ise şu şekildeydi. Hazreti Mehdi aleyhisselam cennetin tavus kuşu, süsüdür.
Kıyamet yaklaştığı zaman ve müminlerin kalbi ölüm, açlık, fitneler, sünnetlerin kaybolması, bidatlerin, yani dine sonradan eklenmiş yanlış inançların ortaya çıkması, emri bil maruf ve nehy anıl münker, yani iyiliği emredip kötülükten men etme imkanlarının kaybolması gibi sebeplerle zayıfladığı zaman, benim evlatlarımdan Hazreti Mehdi aleyhisselamla Cenab-ı Hak sünnetleri ihya eder. Onun adalet ve bereketiyle müminlerin kalbi ferahlar, Acem yani Arap olmayan ve Arap milletleri arasında ülfet ve muhabbet yerleşir. Hazreti İmam Hüseyin aleyhisselamın şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselam kıyam ettiğinde halk onu tanımayacaktır. Zira o Hazreti Mehdi aleyhisselam halka güzel simalı biri olarak gelecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın bir ismi de Arslan'dır. Maveraünnehir'den bir şahıs Hazreti Mehdi aleyhisselam çıkar. Ona El-Haris yani Arslan denir. Ey inananların efendisi! Bize senin Hazreti Mehdi aleyhisselamın hakkında haber ver. İnananların efendisi dedi ki, Hazreti Mehdi aleyhisselam hazırlıklı, etki alanı geniş, muzaffer bir arslandır.
Asırlar geçti hala sen gelmedin ya Mehdi. Bu ümmet katar katar seni bekler ya Mehdi. Asırlar geçti hala sen gelmedin ya Mehdi. Bu ümmet katar katar seni bekler ya Mehdi. Yanarız bu ümmetin hicran dolu haline. Zaten sen gelmezsen halimiz nice. Ya Mehdi sevdan düşmüş kalplere, ya Mehdi cismin girmiş düşlere, ya Mehdi bekler canlar bir yerde, nurlu günde siyah sancak elinde. Ya Mehdi sevdan düşmüş kalplere, ya Mehdi cismin girmiş düşlere, ya Mehdi bekler canlar bir yerde, nurlu günde siyah sancak elinde. Resulün müjdesinde sen de varsın ya Mehdi. Dünyanın ihyasında sen de varsın ya Mehdi. Resulün müjdesinde sen de varsın ya Mehdi. Dünyanın ihyasında sen de varsın ya Mehdi. Zamanın ahirinde sen de varsın ya Mehdi. Çünkü Sen bir Allah'ın nizamısın. Ya Mehdi sevdan düşmüş kalplere, ya Mehdi cismin girmiş düşlere, ya Mehdi bekler canlar bir yerde, nurlu günde siyah sancak elinde. Ya Mehdi sevdan düşmüş kalplere, ya Mehdi cismin girmiş düşlere, ya Mehdi bekler canlar bir yerde, nurlu günde siyah sancak elinde. Ya Mehdi.